Dari ray ra ri ra ram, da ra ray ra ri ra ram, ra ri ray ra ri ra ra ri. Dari ray ra ri ra ram, da ra ri ra ri ra ram, da ra ri ra ray ra ra ri. Dari ray ra ray ra ra ri. Kurudu kökler dallar, geçti bahar. İşte kara kıştayım, zemheride esiyor beyaz rüzgar. Dari ri ray ra ri ra, dari nay ra. Kurudu kökler dallar, geçti bahar. İşte kara kıştayım, zemheride esiyor beyaz rüzgar.
bin dokuz yüz doksan üç yılında Deniz Koydum adını albümüyle çıkış yapan ve bir döneme damgasını vuran Metin-Kemal Kahraman kardeşler daha sonra çıkardıkları albümlerle müzik yolculuğuna devam etti. iki bin on bir yılından bu yana albüm çalışmalarına ara veren Kahraman kardeşler, Sümbülteber albümüyle müzikseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Kahraman kardeşler Sümbülteber'le birlikte dört yeni albümü daha dinleyicinin beğenisine sunacak. Biz de hem Sümbülteber'in hikayesini hem de Kahraman kardeşlerin müzik serüvenlerini konuştuk.
Sümbülteber e, e, bizim bu albümde yayınladığımız kendi bestemiz olan bir Turgut Uyar şiirinde geçiyor. Kırlardan geliyorlar diye e, çok tanınan, çok da sevilen bir şiir olduğunu biliyoruz. E, o şiirde geçen bir ifadedir. Sümbülteber bir çiçek adı.
E, aynı zamanda da e, teber Bektaşilerde e, tahta kılıçtır, sembolik bir manası vardır. E, biz de Dersim'de, Zazaca'da da Alevi gelenekleri içerisinde biz teberrik diye bir şey biliyoruz. Teberrik de kutsal mekanlardan, önemli ziyaretgahlardan alınmış e, nişanelerdir. Küçük bir taş parçası olabilir, bir küçük e, ağaç parçası olabilir. Bunlar o kutsal mekanın niyetiyle evinize getirirsiniz. Özel bir mekanda bir e, sütuna asarsınız. İşte mumlarınızı yakarsınız. E, Turgut Uyar kendi şiirinin sonunda da e, sümbül ve teber, ellerinde sümbül ve teber diye sümbülü ve teberi de ayırarak kullanır. O da yani hem sümbül teberi bizim anladığımız kadarıyla bir çiçek adı olarak söylerken diğer taraftan da işte hem Bektaşilerin elindeki tebere e, de işaret eden bir manada kullanır. E, bizim için de e, bir albüm adı olarak e, çekici geldi diyelim. Bizim evet dediğiniz gibi en son e, iki bin on bir yılında e, Oğul isimli bir albümümüz çıktı. Bir film müziği olarak e, çalışmıştık. Oğul diye de bir e, film yayınlandı. E, dönem içerisinde hem film hem de albüm e, ortam yani siyasi koşullara da bağlı olarak diyelim hak ettiği ilgiyi görmedi. Biraz e, bu albüm mü dijital, dijital medya üzerinden yayınlar mı gibi bir e, ara döneme de denk gelmişti. Yani biz de tam bilmiyorduk bu yeni sürece nasıl adapte olabileceğimizi. Hani seksenler doksanları düşündüğümüzde işte albümler, C D'ler çalışmak, bir bütünlük yaratmak e, gibi bir süreç vardı ve bu bizim tanıdığımız, bildiğimiz bir yol yordamdı. Ama bu e, olayın dijitalleşmesi, internet üzerinden farklı medya mecralarının ortaya çıkması sürecine çok iyi adapte olmadık, olamadık yani. Dolayısıyla da aslında elimizde fazlasıyla birikmiş hem kendi şarkılarımız hem derlemelerimiz olmasına rağmen bunlara yeterince zaman ayırıp nasıl değerlendirebileceğimizi bilemedik diyebilirim. Bu pandemi süreci biraz işte konserler vesairelerinde artık imkansızlaşması dolayısıyla en azından bu birikmiş şarkılarımızı kaydedelim gibi bir fikri ortaya çıkardı. Biz de Urla'daki bir arkadaşımızın ev stüdyosuna giderek Eldeki bütün yeni şarkıları, derleme şarkıları kaydetmek istedik ve öyle başladı. Yaklaşık kırk şarkı kaydettik. Kayıt süreci sonucunda da bu kırk şarkının aslında dört albüm şeklinde düşünebileceğimizi fark ettik. Şimdi Sümbülteber'in bütünlüğü, bunun albüm tamamen özgün bestelerden oluşuyor. İşte iki tane Hayyam şiiri var, bir Metin Altıok şiiri var, bir Turgut Uyar şiiri var. Diğer şarkıların sözleri bize ait müzikleriyle beraber. Bu anlamda Sümbülteber özgün besteler ve özgün şiirlerden oluşan bir albüm. Ee, onun dışında evet, bir de bizim Metin'in daha bin dokuz yüz doksan bir yılında Gülbahar'la beraber çalıştığı Seher Yeli Desmal isimli albümde icra ettiği, yorumladığı kendi şarkıları vardı. İşte Vora Vora gibi, Gulezar, e, Desmal gibi e, şarkılar vardı. E, bir de bizim e, yine derlediğimiz bazı e, şarkılar, türküler vardı. Bunları da e, Telden Tele diye bir albümde toplamak istedik. E, diğeri de Aşk e, Şarkıları ve Düğün Müzikleri diye bir albüm başlığı olarak şekillendi. O da yine yıllardır kimisini sahnelerde icra ettiğimiz bazı halayları ve aşk şarkılarını, iş şarkılarını topladığımız bir albüme e, dönüşüyor. En son olarak da e, İbrahim Peygamber ve Çoban Hikayesi diye bir Alevi meseli var. Uzunca bir e, şey bu, yaklaşık kırk beş elli dakika sürüyor. sekiz on tane melodik şiirsel yapı üzerine kurulu. Bunu da özellikle tek başına bir bütünlük olarak yorumlamak istedik. Çünkü bildiğiniz gibi bu son elli altmış yılda aslında gittikçe şarkı süreleri kısalıyor, sözler daha iki üç dörtlükle sınırlanıyor. Yani dinleyicinin dinleme adabındaki değişikliklere bağlı olarak şarkılar hep böyle iki üç dörtlük üzerine kurulu gibi algılanıyor. Oysa geleneksel Alevi e, literatüründe diyelim böyle kırk beş elli dakika, hatta bir saat iki saat süren yine müzikli şiirsel icralar var. Ve bunlar da aslında önemli bir mesele e, e, yorumlayan, anlatan fakat farklı müzikal yapılara dayanan, birbirine bağlı olarak e, ve şiirsel tekstlerle bir hikayeyi anlatan e, geleneksel ürünler var. İşte bunlardan birisi de e, Munzur ve İbrahim Peygamber hikayesidir. Dediğim gibi kırk beş elli dakikayı bulan neredeyse, yani bir müzikal gibi de düşünebileceğiniz bir bütünlük. Onu da e, özel bir başlıkla yine bir albüm olarak değerlendirmek istedik.
E, bugüne kadar tanıdığımız Metin-Kemal Kahraman sound'undan çok e, farklı değil doğrusunu isterseniz. Yani yine tamamen akustik e, kayıtlar, akustik enstrümanlar üzerine kurulu. İşte zaten bizim e, grubumuzun demirbaşları olarak diyelim yirmi yıldır beraber çalıştığımız e, yaylılar var. Ahmet Tirgil ve Umut Kahraman. Bunlar zaten işte gitar ve saz e, bağlamında dört kişi olarak bütün aranjmanlarda yerlerini buldular. Bunun dışında da özellikle genç arkadaşlarımızdan işte ney, e, bas, e, düdük ve mey, e, akordeon e, gibi bazı enstrümanları da bu albüm e, şarkılarında şarkılara da bağlı olarak e, kullanmak istedik. E, bizim aslında en başından itibaren böyle bir enstrüman konusunda bir tutuculuğumuz hiç olmadı. Yani bu zamanın içerisinde yaşıyoruz e, diye o zaman da söylüyorduk. Bu zamanın gereklerine uygun olarak da e, biz de e, illa bu enstrümanı bizim geleneksel müziğimiz tanımıyor vesaire gibi hiçbir önyargıyla yaklaşmadık. Bütün enstrümanları kendimizin görüyoruz. Şarkılara yakıştırdığımız her enstrümanda çok kolay kullanmanın daha doğru bir yaklaşım olduğuna inanıyoruz.
Ey kör, bu yer bu gök, bu yıldızlar boştur boş.
Şimdi zaten evet, dörtlüğün kendisinde de e, insanın dünya ile ilişkisini konuşan, tartışan e, bir içerik var.
Ee, ama şarkının kendisi de yani Mustafa Yılgör arkadaşımızın e, doksanlarda besteleyip kendi albümlerinde Grup Sude olarak e, çalıştıkları, grup olarak çalıştıkları kendi albümlerinde de yayınlandık, yayınladıkları bir şarkı. Yani hem şarkı olarak hem rubai olarak diyelim zaten e, eski e, bir şarkıydı bu. O anlamda bilmiyorum, doksanların hüznü e, dediniz. O, o hisler çok yanlış değildir diye düşünüyorum. Çünkü zaten e, şarkı da o döneme ait aslında. Yani bizim de her ne kadar Mustafa Yılgör bestesi olsa da bizim de doksanlardan beri kendimizde taşıdığımız, zaman zaman dost ortamlarında hatta konserlerde icra ettiğimiz bir şarkıydı. Ee, şarkı tabii içerik olarak da aslında dediğim gibi insanın dünya ile ilişkisindeki abartıyı, hırsın, nefsin öne geçtiği, güç peşinde koşan insanın e, bu halinin aslında e, ne kadar yersiz olduğunu söylüyor. Bugün de bu çok daha çıplak yaşanıyor diye düşünüyorum. Yani hem dünyayı hem de insanı fazlasıyla tahrip ettik. Bu da bir hüzün yaratıyor tabii.
O da boş, o da boş, o da boş.
Vallahi tabii doksanlarla şimdi iki bin yirmideyiz. Ee, hani yaklaşık otuz yıllık bir zaman. Ee, çok şeyin değiştiğini görmemiz, kabul etmemiz lazım. Yani bu pozitif negatif tartışması ayrı olur. Ama çok şey değişti. Ee, yani e, evet, dinleme adabı her şeyden önce çok değişti. Yani doksanlara kadar e, hem müzisyen açısından hem dinleyici açısından müzik yapmanın da dinlemenin de kendine göre bir ritüel tarafı vardı. Yani sevdiğimiz sanatçıların e, albümlerinin ne zaman çıkacağını merakla beklerdik. E, onu çıkar çıkmaz gider kasetçiden alırdık, gelir evde uzun uzadıya dinlerdik. Efendim kaset kapaklarına kim çalmış, kim söylemiş, şarkının sözünde ne denmiş gibi daha fazla zaman ayırarak, daha fazla keyfini çıkararak bir dinleme adabı vardı ve bir bütünlüğü e, anlama, bir bütünlüğü yansıtma ve bunu anlama gibi bir adap vardı. Bugün tabii çok hızlandı her şey. Yani YouTube'da mesela üç saniye beş saniyelik tıklama bir dinlenmişlik olarak kabul görüyor. Eğer birisi, bir dinleyici bir şarkıyı üç beş saniye dinlemişse işte o dinlemiş kabul ediliyor. Ee, böyle hızlandı yani tüketmek anlamında. E buna uygun da e, yani o müzik dinlemenin, üretmenin ritüel tarafında ciddi bir boşluk var gibi, bir kopma oldu, bir değişiklik oldu gibi.
Halbuki müzik gerçekten böyle bir ritüeli ihtiyaç duyuyor. Yani ona zaman ayırmanızı, sakin bir şekilde dinlemenizi, onun enerjisini hissetmenizi gerektiren bir müzik, bir sanat dalı. Dolayısıyla yani evet, çok şey değişti müzik dinleme adabında. Bu zamanda bu nasıl ritüele dönüşür ya da o tılsımlı tarafını yeniden kazanır? Belki buna biraz kafa yorarak süreci aşmak lazım.
Artık ne geçmişin hükmü var, ne geleceği söyleyen şarkılar.
Ya tabii hep böyle şikayet üzerine kurulu bir e, retorik de çok e, mantıklı da olmuyor, gerçeğe de uymuyor. Çünkü hayat akıp gidiyor ve yeni gelen düzen, yeni gelen dönem bu, bu bütün dünyayı kavradı, sardı. Evet, özellikle iki binli yıllardan itibaren internet ortamında yani gelişmesiyle hemen her alanda çok radikal değişiklikler oldu. O yüzden de her şeyin, yani diyelim daha öncelere gitsek, işte bin dokuz yüz ta yetmişlere seksenlere kadar hatta bir plak dinleme adabı var. Öncesinde gramofon var. Efendim seksenlerden itibaren, yetmişlerden seksenlerden itibaren kaset geldi. Efendim ne bileyim seksenlerin sonlarından itibaren, doksanlardan itibaren C D geldi. Bütün bunların her biri işte on on beş yıllık süreçler içerisinde yeni yeni e, taşıyıcılara geçti, yeni yeni imkanlarla dönüştü. Evet, bugün de internet ortamına e, kaydı her şey, dijital ortama kaydı. Bu konuda farklı mecralar çıktı, işte ne bileyim e, Spotify gibi bir şey var. Dijital paylaşım yapan büyük e, ne derler onlara, serverlar var. E, işte bunun hem avantajlı tarafları var. Ne gibi mesela? İşte hiç tanımadığınız, duymadığınız, belki kaset, C D döneminde çok zor ulaşabileceğiniz dünya müziklerinin hepsi artık elinizin altında. Bu bir imkan oluyor. Dolayısıyla siz kendiniz çok daha geniş bir repertuardan bir şey seçip dinleyebiliyorsunuz. Bence bu bir avantajdır. Diğer taraftan eskiden illa bir prodüktör gerekirdi albüm yayınlamak için. Bugün eğer söyleyecek bir sözünüz varsa ve bunun da bir karşılığı varsa toplumda, bunu kolayca bir basit telefon kaydıyla bile internet ortamında yayınlayıp kendi sesinizi duyurma imkanına kavuştunuz. Ama dediğim gibi diğer taraftan da böyle çok büyük bir Yani dinleme repertuarının bu kadar genişlemesi bir taraftan da insanları seçmek konusunda şaşkına dönüştürdü diye düşünüyorum. O yüzden de kimsenin fazla zamanı yok bir şarkıyı beş altı dakika dinlemeye. İşte üç saniye beş saniye bakıp ha beğendim e, diyebiliyor ya da beğenmedim deyip kapatabiliyor. Yani böyle biraz ilişkimizde değişiklikler oldu tabii e, sanat ürünleriyle dinleyici arasında, müzikle dinleyici arasında bir değişiklik oldu. Buna adapte olmaya çalışmak lazım galiba diyorum.
Bu yer bu gök, bu yıldızlar boştur boş. Bırak onu bunu, gönlünü hoş tut hoş. Bırak onu bunu, gönlünü hoş tut hoş.
Fakat tabii konserler vesaire dediniz. Ee, işte zaten sağlık sorunlarımız vardı şimdiye kadar. Yaklaşık bir beş altı aydır e, konserlere zaten seyrek de oluyor. Metin e, gidiyor ekip arkadaşlarımızla beraber. Ben katılamadım. E, ama Mayıs başı gibi benim e, tedavi sürecim tamamlanmış olacak. Biz de yaz sezonuna girmeden Mayıs'ın ortalarından itibaren özellikle bir e, Kürt bölgesine, doğuya doğru bir e, turne planlıyoruz. Mayıs ortalarından başlayıp işte Mayıs sonunda tamamlanacak şekilde, yani düşünülen ya da tamamlanmış, programlanmış şeyler olarak işte Van, Diyarbakır, efendim Şırnak, Batman, Mardin, Urfa, Mersin ve Adana, bunlar planlanan Mayıs ayı sonuna kadar, ortalarından başlayıp sonuna kadar gerçekleştirmek istediğimiz bir turne var. Ondan sonra da yaz için farklı bir program e, düşünüyoruz, planlıyoruz. Yani hem e, Mayıs'ı hem de yazı daha çok hem şarkıları paralel yayınlarken bir taraftan konserlerle geçirmek istiyoruz.
Kurudu kökler dallar, geçti bahar. İşte kara kıştayım, zemheride esiyor beyaz rüzgar.
Kemoterapi alıyorum biliyorsunuz. Ee, kemoterapi bir ameliyat öncesinde üç doz şeklinde almıştım. O zaman e, Ee, bir dozu üç haftada bir alınacak dozu her haftaya bölerek alıyorduk. Daha yumuşak bir uygulama süreci vardı yani. Ameliyat sonrasında ilk dozu e, bir bütün olarak aldık yani. Onun biraz sert yan etkileri oldu. Yani bir hafta içerisinde neredeyse e, o tek dozluk uygulamayla, ameliyat sonrası tek dozluk uygulamayla bir hafta içerisinde saçlarım, bıyıklarım döküldü. Öyle olunca da şimdilik e, tamamen tıraş etmek gerekti. E, bundan kaynaklı.
Bir çınar ağacıyım ben, bir ağacım İstanbul'da. Ben bir ceviz ağacıyım, ben bir çınar ağacıyım, ben bir ağacım İstanbul'da. Dari ray ra ri ra ram, ra ri ray ra ri ra ram, dari ray ra ri ra ra ri. Dari ray ra ri ra ram, da ra ri.